Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi yine balıklarımızın son durumlarını çekiyorum. Formları iyi yerinde. Kulakları masmavi. Gördüğünüz gibi yemlerini verdim az önce. İşten yeni geldim. Yemlemesini yaptım. Hafta sonu bir dip çekimi yapmıştım. Temizlemiştim. Şurada göstereyim. Dişimiz burada doğum yapıyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi pek fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Bu arada geldiğimizde bayağı bir yavru vardı. Şöyle alalım. Yavrularımızı buradan topladık. Yaklaşık bir 12 kadar yavrumuz oluştu. Onları topladım. Daha da olacak gibi gözüküyor. Dişimiz şu anda doğum yapıyor. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Fazla da strese sokmak istemiyorum dişimizi. Aralarda var yine yavrular. Ufak tefek. Onları topladım. Şöyle göstereyim. Erkeklerimizin formları bayağı büyüdü. Güzelleşti. Yavrularımız da bayağı canlandı. Büyüdüler burada. Şurada bakın göstereyim. Şu yavrumuz bayağı da renklendi. Kuyruğunu aldı. Gelişimleri çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu kuyrukların güzelliğine bakar mısın? Kulaklara masmavi. Evet. Gerçekten bayağı bir güzel renk aldı yani. Kuyruklar desen ona keza çok güzel. Yarın sabah nasip olursa bakarım. Çıkarım buraya yavru var mı diye. Yine su üstü bitkilerimizde her şey normal. Onlarda da pek bir gelişim olmadı. Ne hikmetse öyle duruyor işte. Biz de dokunmuyoruz onlara. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yavrularımız burada. Bugünkü yavrularımız. Şöyle göstereyim, iyice yaklaştırayım. Bayağı da yavrumuz var. Yani bu kadar toplayabildim. Daha da var mutlaka. Dişimiz doğum yapıyor. Şu anda buradaki yavrularımızı göstereyim. Onlar da bayağı büyüdüler. Boylandılar. Renk atmaya başladılar. Renkleri de şey oldu. Yakın zamanda bunları da üst tarafa koyacağım. Malumunuz havalar soğuyor. Yavaş yavaş burada serinlemeye başladı. İçeriye alacağım bunları. Burada her şey normal gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Şöyle bakalım. Aa, neymiş, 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 neymiş. Bakalım burada bir topluluk oluştu. Evet. Küçük bir parçanın peşine koşuyorlar. Şöyle göstereyim.
Nedir nedir nedir? Sinek. Evet, sinek. Ölmüş bir sineğin peşine koşuyorlar. Her şey burada canlı. Güzel gidiyor, bir sıkıntı yok. Bayağı da büyüdüler maşallah, kıpır kıpırlar. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle bir yaklaştırayım da. Evet, şunlara bakar mısınız? Pırıl pırıllar hepsi. Hepsi de renklerini aldılar. Dişiler çoğunlukla. Evet, dişiler genelde soğukta çok çıkıyor. Erkekler sıcakta çıkıyor diye öğrendim. Evet, pek fazla bir erkek sayımız yok burada. Bugüne kadar hep topladığım 2 tane 3 tane erkek. Hepsi de kıpır kıpırlar, bakar mısınız? Evet arkadaşlar, yavrularımızın gelişimi böyle gidiyor. Suyumuz yeşil. Herhangi bir sıkıntı yok. Yem verirken bu ışığı açıyorum burada. Hepsi kıpır kıpırlar. Evet. Son bir kez şöyle bakalım. Anne ve babalarımıza. Burada da bir tane dişimiz var. Su üstü bitkimizin altında. Evet, dişilerimiz yine karınlarını doldurmuş. Onlar da yakın zamanda bugün yarın doğum yaparlar. Evet. Şöyle göstereyim. Bu da bir dişimiz. Yavru dişimiz. Şu taraftan daha net gösterebilirsem. Evet, aşağı doğru gidiyor. Evet, şurada da bir tane yavru erkeğimiz. Bunlar yavaş yavaş burada büyüdüler. Herhangi bir kaybımız olmadı. Allah'a şükür de olmasın. Gördüğünüz gibi bu da yavru erkeğimiz. Bayağı da renk aldı kuyruğu. Bu da öyle. Yavaş yavaş büyüyor. Bu da yavru erkeğimiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurada bir dişimiz var. Karnı dolu. Maşallah. Dişilerimizin karınları dolu. Evet, buradaki dişimiz de doğurmak üzere. Evet. Bugünlük böyle olsun. Rahatsız etmeyelim dişilerimizi. Evet, strese sokmayalım. Evet, burada her şey normal gidiyor. Sıkıntı yok. Evet, şöyle. Şimdi bugünkü topladığımız yavruları yeni yerlerine salacağız. Şöyle göstereyim.
Evet, onları da yeni yerlerine saldık mı? Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Onları buraya bir kepçeye alalım. Evet arkadaşlar. Kepçemizi aldık. Evet maşallah kıpır kıpırlar. Şöyle göstereyim. Evet, gerçekten sağlıklılar. Onları yeni yerlerine şu anda toplamda 12 tane yavrumuz var. Şuradan da gösterebilirsem. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yeni yerlerine saldık. Hayırlısı olsun. Yeni yerleri. Burada adapte olurlar inşallah. Şöyle göstereyim. Onlar direkt aşağıya gittiler. Herhangi bir sıkıntı olmaz inşallah. Evet, bakar mısınız renklere yavrularımızın? Ne kadar güzeller. Bir maşallah alırım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi kımıl kımıl. Capcanlı. Bayağı da balığımız var ya maşallah. Saymadım ama bayağı da var yani. Burada boylandırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Üstteki tankımızın dip çekimini yaptım hafta sonu. Büyük tankımızın. Bunu da bayağı dipte bir pislik oluşmuş tortu. Az bir şey onu da alırım hafta sonu. Evet, burada her şey normal gidiyor. İnşallah başarılı oluruz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ne kadar güzeller ya. Evet arkadaşlar. Erkeklerimiz, dişilerimiz. Burada bakalım. Bir tane yavru gördüm. Evet, köşede dolaşıyor. Onu almak istiyorum. Bu bayağı da büyük. Evet. Evet, aldık onu. Evet, şöyle kıpır kıpır canlı canlı gösterdim. Yavrumuzu aldım. Buralarda var mı bakalım. Evet, mutlaka yarın birisi yine doğuracak belli. Şöyle bakıyorum son bir kez. Bunu da buradan kurtardık yavrumuzu. Evet. Evet, bu yavrumuzu da buraya alalım. Şöyle göstereyim, evet. Evet, onu da yerine boşaltalım. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videom böyle. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım son bir kez daha. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu. Balıklarımızın renkleri bu. Gördüğünüz gibi gelişimleri bu. Dişilerimizin karınları dolu. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu böyle bir köpük yapmıştım. Köpüğün içine yerleştirmiştim, göstereyim. Bu köpüğün amacı sıcaktan ve soğuktan korusun diye yapmıştım. Yarınki ileriki zamanlarda bir video çekeceğim. Üstten değil de karşıdan olarak çekeceğim. Bir balıkları şöyle bir görün. Renklerini falan diye. Burada her şey normal gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar yavrularımız büyüyor. Erkeklerimizin formları yerinde, kulakları masmavi. Şöyle gördüğünüz gibi. Dişilerimizin karınları dolu. Su üstü bitkilerimizde sıkıntı yok. Çok da bir gelişim alamadık açıkçası. Evet. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim. O güzel yorumlarınıza ihtiyacım var. Beğenip abone olursanız, yorumlara da mesaj atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.